Bismillah, elhamdülillah. Ve salatu ve selam ala rasulillah Cihadın mantığı nedir? Mümin niye cihad eder? Ve ne bekler cihattan? Veya mümin toplum neden cihad diye bir gündemle yaşar? Deriz ki önce cihadın Allah'ın adını ve dinini en üstün, en yüksek kavram yapmak içindir. Buna cihat diyoruz ve kesinlikle cihat savaşın adı değildir. Savaş cihadın çeşitlerinden sadece birisidir. Allah'ın kitabı Kur'an yüce olsun her yerde son söz olsun diye ne yapılması gerekiyorsa o cihattır. Ve bunun mantığı nedir dersek şimdi Diyoruz ki bir kere cihatla Allah sevgisi, kulluk şuuru, cennet arzusu kesinlikle her insanda ortaya çıkar. Cihat yaptığı zaman. İkinci olarak iman davası, Allah'a inanmak insanlara daha kitlesel bir noktada ulaştırılmış olur. Üçüncü olarak da cihat sayesinde müminler toplum olarak ve birey olarak daha huzurlu, ahirette de cennetli olma şansı yakalamış olurlar. Dördüncü olarak da deriz ki cihad en güzel nefis terbiyesidir. Yani cihad eden müminler nefislerinin esiri olmazlar. Beşincisi de cihad sayesinde İslam toplumu ve Müslümanlar kafirlerin gözünde hazır yem gibi olmazlar. Arslanın iki dudağı arasındaki çenesindeki yem gibi en azından görülürler. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.